İyi akşamlar Sayın Halk Kürsüsü izleyicilerimiz. Bu akşam da e, yine derneğimizin faaliyetleriyle ilgili Sayın Ramazan Sevinç Bey ile beraberiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Şimdi e, önceki programlarımızda bazı faaliyetlerimizden bahsettik. Fakat bizim e, halk kürsüsü olarak nerelerde oluşumlarımız var? Bu oluşumlar e, nedenli çalışmalarını yapıyorlar. Bunlarla ilgili bize bir açıklama yapar mısın?
Şimdi Tuncay Bey, Halk Kürsüsü'nün çıkış noktası zaten taşradır. Anadolu'dur, kentlerdir. Biz her zaman söylediğimiz şey, geleceğin paradigması olarak merkezden şubelere veya taşraya gitmedik. Taşradan, bireyselden merkeze gelip tekrar geri dönen çift yönlü bir iletişim kurduk. Şu an itibariyle sosyal medyada, Facebook sürümünde yetmiş yedi vilayette varız. yetmiş yedi vilayette nüvelerimiz var, çalışan arkadaşlarımız var. Buradaki amacımız da şu: bu halk kürsüsüyle ilgili anlattığımız tüm faaliyet alanları ile ilgili herkesin kendi mahallesinin önünü süpürmesi. Yani bir Yozgatlı İstanbul'daki bir e, sosyal sanat e, festivali yapısı, organizasyonunun takipçisi olmak yerine Yozgatlı Yozgat'ta sanat yapsın. İzmirli İzmir'de yapsın. Yozgatlı Yozgatlı'yı dinlesin, izlesin. İzmirli de İzmirli'yi dinlesin, izlesin. Yerinde çözelim olayı. Belirli bir yerlere yığmayalım. Belirli bir yerlerin hükümranlığına girmeyelim. Çünkü Türk insanı her yerde, Türk insanının hepsi çok üretken. Bu ürettiklerini orada ortaya koyacaklar ve orada tüketecekler. Ama ulusal bazda da bunu işte halk kürsüsü o zaman devreye giriyor. Diğer vilayetlerdeki yapılanmalarını bunu duyuruyor. Hani biraz önce de demiştik ya e, sohbetimizde var olan anlaşılamamış, kıyıda köşede kalmış değerleri ortaya getirmek. Bu halk kürsüsünün ana misyonudur. Ama bunu yetmiş yedi vilayette, vilayet isimleriyle geçer olan halk kürsüsü Facebook grubuna şu anda örneğin bizim ama moderatördür, ama yöneticidir, ama e, sohbet başlatıcıdır. Sosyal medya uygulaması olarak söylüyorum. Arkadaşlara ihtiyacımız var. Çünkü şu anda elli yedi bin gibi bir yapıya ulaştık. Burada da sadece Halk Kürsüsü isimli grupları söylüyoruz. Ama bizim Halk Kürsüsü ismi taşımıyor. Ama milliyetçi, vatansever, Atatürkçü, bu ülke için bir taş üstüne bir taş koyacak diğer arkadaşlarımız da var. Diğer grup isimlerinde çalışan arkadaşlarımız da var.
Bu e, gruplarla da iletişim halindeyiz. Çünkü her alanda söylediğimiz birlik ve beraberlik hareketini biz sosyal medyada da yapıyoruz. Nasıl ki partiler arası birlik beraberliği savunuyorsak, istiyorsak, yolunun ne olması gerektiğini söylüyorsak, dernekler arasında, vakıflar arasında nasıl olduğunu söylüyorsak, olması gerektiğini, aynı şeyi biz sosyal medyada yapıyoruz. Bu yetmiyor, fiili medyada da yapıyoruz. Türkiye'de yirmi yedi tane yerel medya yapısını biz aynı platformda, aynı yerde buluşturduk. Beraber çalışıyoruz. Halk kürsüsü oluşumu içinde hiçbir grup, hiçbir yapı kendi özgün yapısını kaybetmiyor, ismini kaybetmiyor. Bu arkadaşların şu ana kadar ürettiği hiçbir şeyin üstüne halk kürsüsü konmuyor, sömürmüyor. Ali Veli grubu, Ali Veli Derneği, Ali Veli Vakfı yine Ali Veli olarak devam ediyor. Ama halk kürsüsünün büyük yapısı içinde kullanılmayan imkanlarını var.
Ama aynı zamanda
Onların e, boşa harcanmasını önlüyor, diğer ihtiyacı olanı aktarıyor. Burada fazla olan imkanları da Ali Veli'nin ihtiyacı varsa eğer bu imkanları da oraya aktarıyor, ortak sinerjiyi yaratıyor. Kooperatif çalışmayı geliştirmeye çalışıyor. Çünkü gelecek kooperatif bilinçte, kooperatif çalışmada. Fakat bildiğimiz eski tip bizim ticari kanundaki kooperatif gibi değil. Geleceğin paradigmalarıyla kooperatif çalışma.
yani müşterek ortak noktada buluşabileceğimiz bir e, zemin hazırlamaya çalışıyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii.
Peki Ramazan Bey, e, bizim yani bu halk kürsüsü olarak Avrupa'ya, yani dış ülkelerdeki çalışma faaliyetlerimiz nasıl?
Biz şu anda halk kürsüsü yapısı olarak, organizasyonu ve oluşumu olarak Amerika, Avrupa, Asya ve Avustralya'da nüvelerimiz, çalışan arkadaşlarımız var. Muhabir arkadaşlarımız var, temsilci arkadaşlarımız var. Örneğin Flaman ülkeleri temsilcisi arkadaşımız farklı bir arkadaş. Fransa ve Fransızca konuşulacak bölgeler, bölümler e, temsilcisi arkadaşımız farklı bir şey. Diyeceksiniz ki neden? Aslında çok farklı bir şey değil. Türkiye'de yerel kültürü, yerel yapısı ne kadar farklıysa ve biz o kadar farklı vilayette yapılanmışsak Avrupa'da da farklılıklar söz konusu olduğu için farklı yapılanmalardayız.
Yani özünden e, kopmadan kişilerin e, dertlerini derman olmaya çalışacağız diyoruz.
E tabii ki Türk'ün her ayak bastığı yerde halk kürsüsü olacak diye bizim bir sözümüz var. Avrupa'da Türk varsa halk kürsüsü de olacak.
Peki Türkiye Cumhuriyetlerinde var mı böyle bir faaliyetimiz?
Şu anda birebir başlamış fiili bir faaliyetimiz yok. Arkadaşlarımız var, çalışmaktalar. Fakat şunu belirtmekte gurur duyarım. Biz zaten Türk birliğini savunan, beraberliğini savunan bir yapı olarak şu anda Orta Asya'daki sosyal dernekler, sivil S T K'lar üzerinden bir çalışmalarımız var. Fakat bunu arzu ederseniz daha ilerideki bölümlerde halkımıza açalım.
Tabii ki.
Peki e, şimdi halk kürsüsü olarak diğer illerdeki halk kürsüsü gruplarımızla beraber ileriye yönelik bir toplantı düşünüyor muyuz?
Hem halk kürsüsü yapısı içinde hem halk kürsüsü, adı halk kürsüsü olmayan paydaş derneklerimiz, paydaş sosyal e, medyadaki gruplarımız ayrı ayrı olmak üzere tabii ki toplantılarımız olacak. Yine dönüyoruz en başa. Tek seslilik içinde çok sesliği, çok seslilik içinde tek sesliği yaratmaya çalışıyoruz. Bu o kadar kolay bir şey değil. Tabii ki bir araya geleceğiz. Tabii ki pek çok şeyde çatışacağız. Fakat masadan kalkarken eğer hepimizin amacı Türk, Türkiye Cumhuriyeti, Atatürk ve e, Türk milleti ise biz el sıkışarak kalkarız. Çünkü diğer aidiyetler, farklılık aidiyetler ikinci, üçüncü planda kalmayı başarıyorsa, eğer başarmıyorsa zaten halk kürsüsü fikriyatında olmayan bir insandır. Ağzı, dili çok böyle milliyetçi konuşabilir, çok sosyal demokrat konuşabilir, çok Atatürkçü konuşabilir ama uygulaması o değildir. Bu da ortaya çıkar. Net. Çünkü halk kürsüsü ayna gibidir. Biz bunu yaklaşık sekiz ay önce tüm Türkiye'ye deklare ettik. Dedik ki kim neyi tü halk kürsüsüne isnat ediyorsa kendisi odur dedik. Yani bize milliyetçisiniz diyorsa aslında kendisi milliyetçi. Bize vatanseversiniz diyorsa aslında kendisi vatansever. Yok bize ee, kötü bir şey isnat ediyorsa da kendisi odur aslında. Biz ayna gibiyiz. Şunu da söyleyeyim Tuncay Bey. Ayna gibi olmak çok zor bir şey. Hak, herkesin hakkını tam verebilmeye çalışmak çok zor bir şey.
E, biz e, zaten e, zoru başarmak için bir yola girmiş isek biz de zor olayları çözmek için çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Tabii ki. Aynen, aynen, aynen. Biz zor işlerin insanlarıyız. Kolayları başkaları yapsın.
Peki e, diğer gruplardan bizlere ta- talip olursa, atıyorum yayınınıza yer almak istiyoruz. Yani A grubu veya işte Facebook'ta, sosyal medyadaki gruplardan bizler de beraber çalışmak isteyenlere fırsat verecek miyiz?
Ben bir adım daha ötesini söyleyeyim Tuncay Bey. Sadece bizimle beraber çalışma bizim fikriyatımızda olanlar değil. Türk Türk milleti. Türkiye Cumhuriyeti Atatürk'e halel getirmiyorsa, anayasa madde yirmi altıya göre kişiye kuruma hakaret etmiyorsa, bizi eleştirenler de burada program yapabilir.
Zaten tabii ki e, biz onları ileriki dönemlerde zaten konuk olarak alacağız.
Kendini anlatabilir. Tabii ki yani e, fikri çatışmamız olacak.
Eğer bizim fikriyatımızın gelişmesini, olgunlaşmasını istiyorsak çatışan fikirlerle biz geliştirebiliriz kendimizi. Bizi pohpohlayan, bizi öven insanlarla biz bir yere gidemeyiz. Bizi eleştirenlerle gidebiliriz. Aslında onlar bizim iyi dostlarımız.
Şimdi Ramazan Bey, Halk Kürsüsü'nün illerdeki oluşumlarından bahsettik. Diğer illerdeki Halk Kürsüsü e, sayfalarımız, daha doğrusu o sayfayı oluşturan arkadaşlarımızın yapması gerekenler neler? Nasıl bir bağ kuracağız kendileriyle? Organik, inorganik bağları neler olabilir?
Tuncay Bey şu anda tüm Türkiye'deki yetmiş yedi vilayette de tamamıyla Halk Kürsüsü'nün kurulmuş olan derneği üzerinden yürüyor. Şu anda Halk Kürsüsü Türkiye anlamında kurulmuş resmi bir dernek. Fakat bizim arzuladığımız şey eskilerin Kuvayi Milliye dediği, fakat bizim yeni jenerasyonda Halk Kürsüsü dediğimiz ki ama bakarsanız Halk Kürsüsü bin dokuz yüz otuz dört Atatürk'ün Bandırma ziyaretinde konuşmasını yaptığı kürsünün ismidir Halk Kürsüsü. Halk Kürsüsü'nün gerçekte kökü bin dokuz yüz otuz dört Bandırma'dır. Yani Türkiye'deki aslında pek çok kuruluştan daha eski bir köke sahiptir. Fakat as-, bu arada da geleceği en çok konuşan, önemseyen ve projeler üreten bir yerdir Halk Kürsüsü. Tıpkı Atatürk'ün talimatları gereği. Bunun ötesinde vilayetlerde, Anadolu'da ve Trakya'daki vilayetlerde biz neyin ne olduğunu tekrar hatırlattık, tekrar söyledik, gittik, görüştük, buluştuk. Pek çok şeyde mutabık kaldık. O vilayetlerde arkadaşlar çalışıyorlar. Sonuç itibariyle orada onlar da o vilayetin halk kürsüsünü bağımsız bir şekilde kuracaklar. Bu arada da tabii ki bizim yeni jenerasyon ismine mentörlüğümüz, yol göstericiliğimiz veya desteğimiz, adını ne koyarsanız koyun. Tabii ki biz de olayın içinde olacağız. Sorumluluktan kaçmıyoruz. Sorumluluğu tamamıyla onlara da atmıyoruz. Ama şunu da söylüyoruz. Diyoruz ki herkes kendi mahallesinin önünü temizlesin. İzmirli bu saatten sonra gidip Yozgat'ı kurtaramaz. Maraşlı gidip Samsun'u kurtaramaz. Gerek yok.
Peki kendi aralarında dayanışmaya girerlerse?
Şimdi kesinlikle dayanışmaya girilecek zaten amacımız bu. Çünkü Halk Kürsüsü Büyük Türk Birlik Beraberliğini derken gelip sadece Halk Kürsüsü'nün şu derneğin altında toplanacaksınız diye ne kendisinin içindeki Halk Kürsüsü olan kişilere diyor, ne de adı farklı ama aynı zihniyetteki paydaş derneklere halk kürsüsünün altında toplanın demiyor. Hepimiz halk kürsüsünü oluşturuyoruz çünkü.
Aynı masada eşit şartlarda olacağız.
Tabii adınız farklı olabilir, fikriyatımız aynıysa biz halk kürsüsüyüz. Halk kürsüsü sadece dernek ve veya siyaset ve veya başka bir şey değil. Yaşamın bütünü. Çünkü sevsek de sevmesek de caddeye çıktığımız zaman diğer insanlarla, sokağa çıktığımız zaman diğer insanlarla bir araya geliyoruz, karşılaşıyoruz, yüz yüze geliyoruz. O zaman halk kürsüsü toplumun tamamı demek olmalı. Bunun için de ama herkesin de adı konmalı. Adını herkes bilsin, herkes birbirini tanısın. Neden çekineceğiz, neden korkacağız? Adını bilmek derken de şöyle. Türk Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti Atatürk diyenlerle diyemeyen veya demeyenler belli olsun. Biz burada herhangi bir bölücülüğü öngörmüyoruz ki. Bize bölücülük yapanların adının konmasını istiyoruz sadece. Gündüz benim gibi konuşan ama gece belli bazı odaklara, mahfillere hizmet edenlerin adının konmasını istiyoruz. Bunun konması için de vilayetlerdeki halk kürsüsü derneklerinin kendilerini kurmasını, oluşturmasını, büyümesini istiyoruz.
Yani e, bunu şöyle açabilir miyiz? Şimdi herkes bağlı bulunduğu ilde kimlerle beraber çalışabileceğini daha iyi tanıyacağından dolayı genel merkezin, yani başka oluşumlarda olduğu gibi X şahsını koyalım değil ama oradaki halk kürsüsünde olan kişiler kendilerini daha iyi tanıdıkları, yani mazisi temiz olan insanları kendileri bir araya gelip ondan sonra bizlerle beraber istişare haline gelmeleri ne hedefliyoruz.
Tabii. Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle Tuncay Bey. Kayseri'nin örnek, Kayseri'nin Ağırnas ilçesindeki Ahmet'le Mehmet'i ben İstanbul'da veya Ankara'da otururken daha iyi tanıyamam, bilemem. Kayseri'nin Ağırnas ilçesindeki Ahmet'i Mehmet daha iyi bilir. Mehmet'i de Ahmet daha iyi tanır.
Yani bu e, bir noktada tabanın kendi sesini duyurması için e, atayacağı veya yönet, yönetime getireceği kişileri daha iyi seçebileceklerinin vurgusu bu.
Evet. Evet. Evet.
Çok güzel bir oluşum inşallah.
Evet. Nüanslarınız olsa dahi kooperatif çalışmayı içinize sindirebileceksiniz.
Efendim e, bizleri izlediğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda beraber olmak dileğiyle hayırlı akşamlar diliyorum. Ramazan Bey, sizin de dilekleriniz.
İyi akşamlar Tuncay Bey.
Çok teşekkür ederim.
Aziz milletim, iyi akşamlar. Esen kalınız.